Arabanın sanki böyle üstünden bir yük kalkmış gibi geliyor. Normalde asılacağım zaman, geçeceğim zaman mesela bir arabaya vites düşürüp asılmam lazım. Çok rahat çeviriyor üst devirleri abi ya. Öyle değil yani.
Beygir.
Anlaşılmayacak bir fark yok yani. Her şey yani istediğimden, beklediğimden daha fazlası oldu şu an.
İyi maşallah işte.
Cidden anlayabileceğin kadar fazla bir fark var.
<laughs> Eyvallah.
Herkese merhaba arkadaşlar. Demirkıran ECU Bursa Bayi Halil ben. Bugünkü misafirimiz Opel Astra 1.3 dizel 90 beygirlik versiyon. Aracımız bize Stage 1 işlemi için geldi. Aracımıza gerekli yol testlerini gerçekleştirdik. Son olarak diagnostik testlerimizi gerçekleştirerek aracımıza Stage 1 işlemine başlayacağız. Evet, gerekli tanımlamamızı gerçekleştirdik. Şimdi araçtaki arıza tespitlerini yapıyoruz. Evet, motor bölümünde iki tane arıza kaydımız mevcut. Ancak bu arızaların daha önceden gerçekleştiği ve çözümlemesi yapıldığı için burada arızanın şu anda geçersiz ve mevcut olmadığı ibareleri yer almakta. Bunların hafızasından silerek işlemimizi tamamlıyoruz. Ve şimdi yazılım işlemimize başlayabiliriz. Evet, aracımızın OBD portu üzerinden bağlantılarını gerçekleştirdik. Son olarak cihazımızla beyin arasındaki iletişimi kurduk ve okuma işlemini başlatıyoruz. Okuma işlemimiz tamamlandı. Dosyamızı kaydediyoruz ve sonrasında CarECUFILE panelimize girerek araçla ilgili taleplerimizi oluşturacağız. Araç bilgilerini girdikten sonra aracımızdaki orijinal dosyayı yüklüyoruz panelimize. Buraya ek olarak araç sahibinin özel taleplerinin girişini sağlıyoruz. Tüm bilgileri girdikten sonra talebimizi oluşturuyoruz. Modifiye dosyamızı teslim ettikten sonra aracın yazım işlemlerine geçeceğiz. Evet, modifiye dosyamız teslim edildi. Şimdi bilgisayarımıza kaydederek yazım işlemlerine başlayacağız. Evet, bağlantımız kuruldu. Şimdi modifiye dosyamızın seçimini yapıyoruz ve yazım işlemimizi başlatıyoruz. Yazım işlemimiz başarıyla tamamlandı. Şimdi test zamanı.
Şu an bu dönüşlerde titreme oluyordu mesela. Gaz vermediğim sürece.
Otur gaza. Ver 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 ver. At.
Arabanın sanki böyle üstünden bir yük kalkmış gibi geliyor. <laughs> Böyle bir soğuk algın ilacı yemiş gibi.
Evet.
Normalde asılacağım zaman, geçeceğim zaman mesela bir arabaya vites düşürüp asılmam lazım. Çok rahat çeviriyor üst devirleri abi ya. Öyle değil yani.
Beygir
Anlaşılmayacak bir fark yok yani. Bu devirlerde böyle durduğun zaman bir saat geçiyordu. Şu an direkt tepkiyi aldı.
tepki alıyor.
Ben buradayım diyor. Bu hızda imkanı yok. Dokunduğun an bunu yapmıyordu yani. Eline koluna sağlık. Her şey yani istediğimden, beklediğimden daha fazlası oldu şu an.
İyi maşallah işte.
Cidden anlayabileceğin kadar fazla bir fark var.
<laughs> Eyvallah. Şöyle kapatalım o sırada.
Dikkat! Demirkıran ECU'da yapılan tüm dosyalar yalnızca kendi firmamız olan caricufile.com tarafından hazırlanır. Kesinlikle hazır dosya ya da başka bir firmadan alınan dosyalar kullanılmaz. İzlediğiniz videoda dosya teslim süreleri yalnızca çekim amacıyla özel olarak ayarlanmıştır. Ayrıca izlediğiniz için teşekkür ederiz.